Kocaeli Valiliğinden bugün önemli bir imza töreni gerçekleşti. Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ın da katıldığı programda Vehbi Koç Vakfı ve Ford Otosan arasında iki okul yapımına ilişkin protokol imzalandı. Törende Ford Otosan Genel Müdürü Güven Özyurt, Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Direktörü Burçak Türkeri, Kurumsal Marka Yönetimi Lideri Gökçe Demirel, Resmi İşler Koordinatörü Sinan Ayhan, Vehbi Koç Vakfı Genel Müdürü Oğuz Toprakoğlu, VKV Mali İşler Direktörü Ahmet Özdirek ile Genel Müdürlük Teknik Asistanları Gaye Yıldızırmak ve Setenay Doğan da yer aldı. Proje kapsamında Başiskele'de 24 derslikli Atatürk Ortaokulu ile yine 24 derslikli yeni bir ilkokul inşa edilecek. Eğitime verilen bu destekle birlikte Kocaeli'de modern eğitim yatırımlarına bir yenisi daha eklenmiş oldu. Vali İlhami Aktaş açıklamasında okulların yapımında desteklerini sunanlara teşekkürlerini iletti ve bu tür okul yardımlarının devamının gelmesini temenni etti.
Koç Vakfı işbirliğiyle yapılıp inşa edilip 2027 yılında da eğitim öğretime başlayacak şekilde bitirilmiş olacak inşallah. Diğer bir projemiz de protokol imzalayacağımız konumuz da yine Başiskele ilçemizdeki ortaokul ihtiyacını gidermek üzere daha önce var olan bir binanın tüm onarımının yeniden dönüştürülerek ortaokul şeklinde 24 derslikli bir adet kapalı spor salonu, bir adet konferans salonu olacak şekilde ve hepsinden de önemlisi bu eğitim öğretim yılında hemen faaliyete geçecek olan bir hizmet için bir aradayız.
İmza töreninde konuşan Ford Otosan Genel Müdürü Güven Özyurt ve Vehbi Koç Vakfı Genel Müdürü Oğuz Toprakoğlu, Vali Aktaş'a teşekkürlerini ilettiler.
Zaten şampiyonu olduk. Ondan sonra Türkiye'nin ihracat şampiyonu olduk. Ondan sonra da Avrupa'nın en büyük ticari vasıta üretim üssü olduk ve her zaman sizinle de görüşmeden önce paylaştığımız gibi her zaman bütün bu edinimlerimize karşı bölgeye de değer katmayı hep görev bildik. Bu da onlardan bir tanesi. Dolayısıyla toplumsal yatırımlar diyoruz biz buna. Toplumsal yatırımlar anlamında eğitim bizim en önem verdiklerimizin başında geliyor. Böyle bir sürecin içerisine sizlerle birlikte girdiğimiz için, katkı sunduğumuz için son derece memnunuz. Dolayısıyla bu sürecin de sürdürülebilirlik çerçevesinde devam etmesini temenni ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Sizin nezdinizde de İl Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ederim yapıcı yaklaşımlarınız için. Vehbi Koç Vakfı olarak biz Eğitim, kültür, sağlık alanında yatırımlar ve topluma faydalı harcamalar yapmaya çalışıyoruz. Eğitim bizim öncelikli alanımız. Eğitim alanında da hem kendi desteklediğimiz kurumlarımız oluyor, hem de yapıp devlete bağışladığımız kurumlarımız oluyor. Biz devlete bağışladığımız kurumları da desteklemeye de devam ediyoruz. Sadece hani devretmek, hibe etmek değil, sonrasında da sahip çıkmak ve yardımcı olmak da bizim bir şekilde prensiplerimizden.
Konuşmaların ardından hatıra fotoğrafı çektirildi ve tören sona erdi.